Fatih abi.
Ne oldu Selim?
Ya babam o silahla kimseyi vurmuş olamaz. Çünkü silah bendeydi.
Ee?
Ben okulda bir çocukla kavga etmiştim ya.
Hı.
Daha sonra tekrar kavga ettik. Sabah evden çıkarken de silahı aldım. Ama korkutmak için, kullanma amaçlı değil. Babama bir daha laf söylemesin, benimle uğraşmasın diye.
Ee?
Sonra? Sonra bir polis geldi, yakaladı bizi. Silahı aldı. Bir daha da göremedim silahı.
Kimdi o polis?
Bu sabah bizim eve gelenlerden biriydi.
Selim. Bu muydu?
Evet dayı.
Sinan. Sinan senden silah alırken başka biri gördü mü? Yanında kim vardı?
Kalk lan ayağa. Pis oyunlarınızı küçücük çocuğa alet edecek kadar lan siz.
Oğlum hepiniz tek tek hesap vereceksiniz lan. Anladın mı lan beni? Hepiniz tek tek hesap vereceksiniz. Sana yardım eden kim varsa tek tek hesap vereceksiniz lan. Ahmet müdüre, Olcay Yüzbaşı'ya kumpas kurmanın, namuslu insanları lekelemenin bedelini ödeyeceksiniz lan siz. Anladın mı lan beni? Anladın mı lan?